Şimdi bir önceki videoda da bahsetmiştim. Next kendi içerisinde CSS modüllerini destekliyor diye. Nedir bu CSS modülleri? Şimdi anlatmaya çalıştığımda havada kalacak muhtemelen teknik kısmı. O yüzden bir yandan göstereyim, bir yandan anlatayım. Şimdi şurada zaten bir CSS modül dosyası var. İçerisinde de standart CSS kodlarını görüyorsunuz. İstiyorsanız CSS modüllerini bu styles dosyası altında da yapabilirsiniz. İstiyorsanız işte hangi komponenti veya hangi modülü geliştiriyorsanız onun altına da koyabilirsiniz. O örnek vermek adına ben buraya bir dosya ekleyip buna nav.module.css diyorum. Bu arada en önemli olan kısım sizin bu dosyaya verdiğiniz isimden sonra .module.css zorunlu. Eğer CSS modül kullanacaksanız, bu yapıyı kullanacaksanız. Buna enter dedikten sonra burada ne yapabiliriz? Navigation komponentimizde linklerimiz var. Linkler ekleyelim. Link class'ımı ekliyorum. Bu arada bunun içerisinde A gibi, body gibi genel HTML taglarını kullanamazsınız. Bunun sebebi bunlar sadece şeyleri, yani CSS modül dosyaları içerisinde sadece ID ve class'ları yazabilirsem tabii, class'ları kullanabilirsiniz. Genel HTML taglarını burada kullanamazsınız. Genel HTML tagları ile ilgili bir işlem yapacaksınız. Onları global CSS içerisinde yapmanız gerekiyor. Şimdi ben modülüme geri döneyim. Burada işte ne demiştik? Link var demiştik. Şimdi navigation linklerimizi düzenleyelim. Öncelikle bizi rahatsız eden ne var? Bunlar birbirlerine çok yakınlar. Padding right diyeyim. Buna 3 piksel diyeyim. Ne olacak? İşte color'ını değiştirebiliriz. Red diyelim hızlıca. Bunun yanı sıra başka ne ekleyebiliriz? Font weight ekleyebiliriz. 500. Başka da bir şey şu an için eklemeyeceğim. Şimdi navigation komponentime gidiyorum. Az evvel oluşturduğum dosyayı komple styles adıyla buraya ekliyorum. Neydi? nav.module.css. Daha sonra main page'ime gelip class name eşittir süslü parantez size nokta link diyorum ve kaydediyorum. Compile bittikten sonra tarayıcıma gidiyorum. Burada gördüğünüz üzere main page rengi değişti. Fontu, hani font ağırlığı değişti. Bir tane de boşluk bıraktı. Boşluk derken sağ tarafa doğru biraz daha itti.
Ve beklediğimiz sonucu gösterdi. Şimdi bunu inceleyelim. CSS modülünün ne yaptığını görmüş olalım. Burada bu A tagına class'ında nav alt link alt random bir ifade eklediğini görüyoruz. Yani böyle bir isim, bir class oluşturduğunu görüyoruz. Bunu neye göre yapıyor? Bizim dosyaya verdiğimiz isim dosya içerisindeki class adımız üzerinden random'da bir şey oluşturuyor. Class name oluşturuyor. Bu neyi sağlıyor? Bizim bu isimdeki class'ları başka bileşenlerde, başka yerlerde birbirine çakışmadan kullanabilmemizi sağlıyor. Yani aynı ismi defalarca kullanabiliyoruz. Bir override durumu olmasını engelliyor. Yani linkler çakışıp işte en son gelen link class'ının özelliklerini uygulama gibi bir duruma düşmüyor. Bu da bize geliştirme anında hem isim bulma hem de bu yapıyı, bu akışı kontrol etme noktasında kolaylıklar sağlıyor. Şimdi bu havada kalmasın. Şöyle bir şey yapalım. Buraya bir tane daha dosya ekleyeyim ben. Buna da layout nokta module.css diyeyim. Şuraya gelip şu linki alayım. Ve bunu gidip layout modülün içerisine yapıştırayım. Burada renk olarak şu goldenrod'u verelim. Şunu da 600 yapalım. Şunu da 10 piksel yapalım. Şimdi bunu gidip yine navigation'a ekleyebilirim. Yani bir komponent içerisinde sadece bir CSS modül kullanmak zorunda değilsiniz. Import style layout from layout.module.css diyorum. Sonra bunu gelip bu contact'te değil de şu about'ta çağıralım. Class name süslü parantez, köşeli değil. Style layout nokta link deyip bu dosya içerisindeki link class'ımı çağırıyorum. Uygulamama gittiğim zaman görüyorsunuz. About'un böyle sarıya yakın bir renk oldu ve main page'e göre biraz daha fazla öteledi bir sonraki linki. Bunu da incelediğimiz zaman bunun isminin ise layout alt link alt random bir ifade olduğunu görüyoruz. Bu da aynı şekilde dosya adı dosya içerisindeki class adı üzerinden yapıyor. Bu arada padding'i değil de margin right daha doğru olur bunun kullanımında. Şimdi ben bunu şöyle düzenleyeyim.
Navigation'a gideyim. Yine bunu sileyim. Şurada hepsini buna çevirebilirim artık. Şu şekilde. Bunu açtığım zaman görüyorsunuz. Peki burada şey de kullanabiliyor muyuz? Navigation layout'a gidip bu diğer işte hover gibi, active gibi selektörleri kullanabiliyoruz. Link hover deyip buna ne yapacağım? Mesela ne yapabiliriz? Color'ını red değil de az evvelki goldenrod'a çevirebiliriz. Onun dışında font weight'ini 600 yapalım. Başka da bir düzenleme yapmayalım. Tekrar buna geliyorum. Linkler üzerinde gezdiğim zaman görüyorsunuz. Renkleri değişiyor. Da bunu 600 değil de black olsun, 900 olsun. Görünmesi adına görüyorsunuz. Üzerine geldiğinde linkler büyüyor. Ve her birinin class name'i aynı. Çünkü bu class name'i build edilirken oluşturuyor ve hepsinde onu kullanıyor. Ve her bir build'de yeniden oluşturuyor. Yani şu tekrar tekrar görmüyorsunuz buradaki random ifadeyi. Şimdi ben burada hızlıca bir düzenleme yapmak istiyorum bu navigation bileşenine. Şimdi hızlıca böyle bir düzenleme yaptım. İşte ana sayfa yerine next 101 dedim. Bunları bir div içerisine aldım. Şu kısım aynı. Kodlarına gelecek olursak da burada linkleri biraz daha geliştirdim. Ve işte bir tane navigation class ekledim. Bunu da navigation içerisindeki bu div'e vermiş oldum. Bu kısmı zaten videoyu durdurarak veya kodlar üzerinden inceleyebilirsiniz. Bu nasıl bir etkisi oldu diyecek olursak da şu şekilde bir geliştirme yapmış olduk navigation için. Daha fazla uzamadan bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoya geçelim.